Aspirin bundan yüz on dört yıl önce insanlar, yani ilim adamları araştırdıklarında söğütün kabuğunda bu etken maddenin, çünkü o zamanlar üşütme, grip, kemik ağrısı, romatizma, artrit, artroz, ankilozan, spondilit vesaire vesaire birçok romatizma hastalığında, kemik hastalıklarında söğüt kabuğu kullanılıyordu. Neden, niçin, nasıl buna etki yapıyor diyor. Yapmış oldukları araştırmalarda saligenin denen maddeyi buldular. Sonra bunu <clears throat> etken maddesinden nasıl hap üretebiliriz diye çalışmalar yaptılar ve salisilik asiti tespit ettiler. Salisilik asit. Salisilik asit söğütün kabuğunun destilasyonuna damıtılarak elde edilen ekstraktından üretilirse problem yok, yan etkisi yok. Mükemmel bir etkiye sahip. Fakat günümüzde milyonlarca insanda problem olduğu için bunu söğütün kabuğunu alacaksın, kurutacaksın. Bundan ekstrakt yapıp kullanacaksın. Nedir? Zaman isteyen bir iş. Sabır isteyen bir iş. Maliyetli bir iş. Ne yaptı firmalar? Doğal bir ürün yerine, söğüt kabuğundan yapılan doğal bir ürün yerine petrolden etil alkol, metil alkol, çeşitli fermentasyonlar sonucu, deneyler, deneyler sonucu salisilik asiti petrolden elde ettiler. Kimya. Kimyasal olarak elde edilen asetil salisilik asitle söğütün kabuğundaki asetil salisilik asit birbirine benzese de aynı değil. Manken gibi. Bakıyorsunuz vitrinde manken, aa, aynı insan zannedersiniz. O kadar canlı. Ama diğer tarafta canlı bir insan. Birbirine benziyor ama biri ölü, diğeri diri. Bitkisel olan her şey diridir. Vücudumuz onu dışarı, onu dışarı atmaya çalışmaz. Onu alır, kullanır ve dışarı atar. Harcadıktan sonra, işledikten sonra. Fakat kimyayı asla hücreler kabul etmeye çalışmaz ama mecburen girer ve tahribat yapar hücre içerisinde. Kimyasallar tehlikeli. Bu nedenle aspirin kullanan birçok insan midesinde problem varsa dikkat edecek, böbreğinde problem varsa dikkat edecek. Aksi takdirde mide kanaması, böbrekte kist oluşur, taş oluşur. Birçok yan etkisi var, bunalıma girer. Yani yan etkilerini saymakla bitmez aspirinin. İsteyen internetten bakabilir.